Dur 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 çok acıyor Aslı, dur yavaş.
Ya gömleğin yakasını çekiştirirken oldu herhalde. Hayvan herif. Ya çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden.
Aslı başlama yine.
Keşke gelmeseydim okula. Biliyordum böyle olacağını.
Bak Efe de anlattı bu sabah, gelmeyeceğim falan demişsin. Ne demek okula gelmemek ya? Bir daha duymak istemiyorum, tamam mı?
Çok zor durumdayım Deniz. Ya kimse beni anlamak istemiyor.
E anlat o zaman Aslı. Ben senin neyinim ha? Hadi anlat.
Ya bilmiyorum. Nasıl başa çıkacağım hayatla? Üç kadın bir başımıza kaldık.
Ne demek üç kadın? Biz erkek değil miyiz ha? Baban yoksa bile ben varım. Hep yanında olacağım, söz veriyorum sana.
Ya. Ya çok iyisin Deniz. Ne diyeyim? Yani bunu duymak bile insana güç veriyor. Sağ ol.
Bundan sonra ne derdin varsa konuşacağız. Eskisi gibi anlaştık mı?
Tamam. O zaman bir şey daha paylaşacağım seninle. Yani paylaşmak değil de sormak, danışmak gibi işte. Ama çok gizli. Yani bir arkadaşımla ilgili.
Laf çıkmaz.
Ya çok yakın bir arkadaşım. Birine aşık. Ama söyleyemiyor ve acı çekiyor. Sence ne yapmalı?
Bundan kolay ne var? Gidip itiraf etsin.
Ya aşkının karşılığını alamazsa?
Ha. O zaman yanlış kişi seviyordur. Doğru kişi olduğuna gerçekten ama gerçekten inanıyorsa o zaman sevgisinin karşılığını alır. Bir dakika, bir dakika. Efe sordurttu değil mi bunları sana? Şu Gönül Hoca meselesi falan. Bak o adam var ya, imkansız aşk kurbanı. Ne yapsa kurtulamaz bu durumdan. <laughs> Sahi nerede o?
Ya bir işim var dedi. Kesin bir iş peşinde. Çıkar yakında kokusu.
Eğer doğru kişi olduğuna gerçekten inanıyorsa o zaman sevgisinin karşılığını alır.
Doğru kişi sensin Deniz. Deniz, daha minicik bir kız çocuğuydum. Ne zaman başım sıkışsa bir yerden koşar gelir bana elini uzatırdın. Uzattığın o el öyle yumuşacıktı ki kalbime dokundu. İşte o minicik el, o sevgi dolu bakışlar içime öyle işledi ki benimle birlikte büyüyüp kocaman oldu. Artık bu sevgi içime sığmaz oldu Deniz. Günün birinde kapına gelip seni seviyorum diye bağırırsam kızma.
Selam Deniz.
Aa selam.
Matematik notlarımı istemiştin ya. Onları getirdim.
Ha unutmuşum ben onu ya, sağ ol. Ben de ders çalışıyordum. Gerçi pek çalışamıyordum ama.
Ne oldu?
Ee, anlatabileceğimden pek emin değilim aslında.
Aşk olsun. Hani artık her şeyimizi paylaşacaktık?
Aa, yo yo paylaşmakla ilgili bir sorun yok, yanlış anlama. Ee, yani anlatmaya çalışsam kelimelere dökebilir miyim onu bilmiyorum. Ee, bu yüreğimin çok derininden gelen bir şey.
Yani aşk mı?
Bir gün benim de başıma geleceğini hiç ummazdım. Matrix'e Trinity Neo'yu görür görmez işte o demişti ya. İşte o da tam anlamıyla benim...
Ruh eşim.
Aynen öyle. Bak Aslı, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Deniz. Ya ben de seni çok seviyorum. Sen de bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Aramızdaki bağ çok kuvvetli. Ve bunu hiçbir şey bozamaz. Yani sen hayatımdaki en önemli kişisin. Bu yüzden
Evet.
seni kaybetmek istemiyorum Aslı. Sevdiğim kızla yani Mine ile arkadaş olmanı istiyorum. Bence anlaşabilirsiniz. Sadece biraz çaba lazım. Beni anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Aslı ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim?
Yok, alakası yok. Böyle sevgi falan deyince babam aklıma geldi. Uzun süre ayrı kalacağız. Onu şimdiden çok. Ben gitsem iyi olacak.
Aslı? Aslı nereye?
Allah kahretsin ya!
Mine? Aslı!
Beni içeri davet etmeyecek misin?
Koray yok mu?
Kızgınsın bana biliyorum. Aslında biraz da bu yüzden geldim buraya.
Koray için mi? Benimle onu mu konuşmak istiyorsun?
Ya bırak şimdi Koray'ı. Ben sadece herkesi tanımak istiyorum. Yani hani bir yere yeni gelince...
Bana bir açıklama yapmak zorunda değilsin Mine.
Olsun. Ben yine de... Yani buraya geldiğimden beri bana iyi davranan hep sendin. Bunu bilmeni istedim sadece. Ama anlaşılan yanlış bir zamanda gelmişim.
Görüşürüz.
Ee, Mine, seni eve bırakabilirim istersen. Yani hiç olmazsa bunu yapabiliriz değil mi?
Neden olmasın?
Ee, ben üstüme bir şey alayım. Gelsene.
Tamam.
Hazırım, çıkalım mı?
Hı hı.
Mektup. Yok, yok, yok. Deniz ne olur bulmuş olma, ne olur. Allah'ım lütfen böyle bir şey olmasın. Of Aslı ya, of. Nasıl unutursun onu orada? Nasıl ya?